Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Drashti Dhami hangi oyuncu ile daha çok yakışıyor? Drashti Dhami'yi ilk olarak Madhubala Yalancı Bahar'daki Madhu karakteriyle tanıdık. Oyuncu Yalancı Bahar Hint dizisinde Vivian Dsena ile birlikte rol aldı. İzleyiciler çifti birbirine çok yakıştırdı. Ama Drashti Dhami'nin Vivian Dsena ile bir türlü yıldızı barışmadı. O dönem iki oyuncu çok gergindi ve Drashti Dhami bir daha Vivian ile çalışmak istemediğini söylemişti. Neyse ki iki oyuncu da bu düşüncelerinden vazgeçti. Uzun zaman sonra Shakti dizisinde rol alan Rubina Dilaik'in düğününde ekran çifti tekrar bir araya geldi. Ve hatta beraber resim de çektirdiler. Basına da eğer iyi bir proje gelirse tekrar beraber çalışabileceklerini söylediler. Türkiye'de Drashti Dhami'nin ilk dizisi Madhubala'dan sonra Geet Hui Sabse Parayi Yaralı Kalbim Hint dizisi gösterime girdi. Bu dizide de oyuncu Gurmeet Choudhary ile beraber rol aldı. İkili hakkında çekimler sırasında basına bomba gibi haberler düştü. İkilinin sevgili olduğu, gizli aşk yaşadığı söylendi. Ama Drashti de Gurmeet de bu söylentileri yalanladı. Gelelim sorumuza. Drashti Dhami'yi hangi jön ile daha çok yakıştırıyorsunuz? Vivian Dsena ile mi, Gurmeet Choudhary ile mi? Görüşlerinizi benimle yorum kısmında paylaşmayı unutmayın.